Gökte bulut, kalpte hicran, kadehte siyah bira. Doldu boşaldı istasyonlar, fabrikalar, çalım caddeleri. Söylendi sanılmasın hangi İsmail'in sonuna geldi sıra. Şehre bir, içinde ahdi gizli kelam beyan edildi. Sana göz koymayan ey şehir, kaldı mı Ur'dan Uruk'tan beri? Ey saklı ağılların yüksek yüzü, mülkiyet tapıncası. Mabudun var yılankavi, mabutlar alacası. Ödümüz kopuyor senden. Mumlarının kıpır kıpır alevleri üstümüze geldikçe, mabudun gün ışıdıkça yemek zevk eyliyor. Aydan ışık sızınca içirtiyor arpa üzüm sızdırısı. Şehir karartıyor ömrün furyasını. Karanlık bastırıyor yorgan altı irisi. Ur'dan, Uruk'tan beri alevle kuşatılmış, Urlu Uruklularla kavranmış şehir ahalisi. Bugün artık çengilerle niçin elekten geçirilmesin? Ha ahali ha konser iskemlesi. Hazine kilit altında, göz altında sergiler. Niçin cambaz çadırı ahaliyi süzmesin? Haspam çaldırır kürkünü, izne çıkmıştır nefer. Çığrışır cehennem yolcusu, şadluf mahfrey. Her Allah'ın günü panayır her yer.